Kutu açılışı serimizde bugün yeni Skoda Fabia ile birlikteyiz. Şu anda jelatinli gördüğünüz gibi. İlk olarak bunları itinalı bir şekilde sökeceğiz. Kutu açılışını yapacağız. Ardından yıkamaya gidecek ve sonra da size her yerini anlatacağım arkadaşlar aracın. Selçuk Bey, başlayalım soymaya istersen ilk olarak. Hamama giren terler, ben de şuradan girişeyim. Bu işin de zevki burada. Kapı koruma çıtaları diyelim. Kauçukları da tamam. Öndekini de ben sökeyim. Bu arada arkadaşlar bakın neredeyiz? Skoda Efa Plaza'dayız. Ve de şu anda ellerinde bu Fabia'lardan, yeni Fabia'lardan mevcut. Şimdi arkadaşlar yıkamadan önce bu P D I dediğimiz aracın uyandırılması, çeşitli kontrollerinin yapılması işlemleri var. Evet, buz kazıyıcısı, işte şemsiyesi, bunlar Skoda'nın olmazsa olmazları.
Şemsiyesi, kullanma kılavuzu, anten.
Bakın Fabia'ya bile koymuşlar. Anten.
Bunlar da bağlayacağımız göbek aparatı şeyi, arması,
İşte, evet. Göbekler. Bunlar şimdi jant göbekleri arkadaşlar.
jant göbekleri.
Hı hı.
Bunlar da bijon kapakları ve tornavidası.
Bijon kapakları ve tornavidası. Kitapçık yerine koyuldu. Şimdi lastik havaları kontrol ediliyor.
Fabrikasyon yüksek geliyor. kırk beş bar falan geliyor. Yüksek olduğu için şu anda otuz ikiye düşürüyoruz.
Hı, düşürüyorsunuz şu anda. Evet.
otuz iki otuz dört arası ama biz otuz iki yapıyoruz genelde.
Hı hı. Şimdi araç kalkıyor. Amortisör takozu sökülecek. Evet, bunlar da tamam. İkişer tane önde, arkalarda yok. Amortisör takozları. Soketi takıyoruz. Oradan aracı bilgisayara bağlıyoruz.
Araçlarımızın uyandırılma işlemi esnasında bir detayımız daha var. O da S O S sistemi. Biz de bunu araçlarımızı uyandırma esnasında aktif hale getiriyoruz. Kolaylıkla kazayı ve arıza durumunda S O S düğmesine kullanıcılar dokunduğunda direkt yardım alacaklardır.
Uyandırma işlemi başladı. Şimdi oradan komutları verdik değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar uyandırma işlemi devam ediyor. on dakika boyunca o güncelleme olacak. Selçuk da burada anlattığı gibi S O S mevzusu da tamam. Kırmızıdan yeşile döndü. Artık araçta bir sıkıntı basıldığı zaman şak diye çağrı merkezinden ulaşılacak.
Acil çağrı başlatıldı.
on saniye içerisinde çağrı merkezine ulaşmak.
Çağrı bağlantısının kurulmasını iptal etmek için lütfen acil çağrı tuşuna yeni acil çağrı kullanıcı tarafından iptal edildi.
İptal tuşuna basıyoruz. on saniye mühlet veriyor. Tamamsa çağrı merkezi, iptalse iptal.
Fabia hoş geldin yeni hayatına. Türkiye'ye hoş geldin. Yeni sahibine hayırlı olsun diyoruz. Yani bütün işlemler tamam, artık yıkamaya alıyoruz. Oradan da anlatın. Yıkama işlemi tamam. Şimdi işte anten takılıyor. Ondan sonra bu kısımlar sökülecek. Bunlar çünkü yıkamada çizilebileceği için buraları en son söküyorlar. Sıfır kokusu da geliyor mis gibi bu arada. Bunu da ben alıyorum.
Aracın tüm işlemleri bitti. Orada gördüğünüz yer müşteri teslimat kısmıydı. Yani bütün işlemler sonrası işte artık araç tam karşımda ama biz stok sahasını aldık değerlendirmek için teslimata hazır. Normalde orada teslim oluyor. Şöyle hemen tasarımına bir girelim arkadaşlar. Volkswagen Polo ile işte Seat Ibiza ile aynı platforma, aynı yapıya sahip araçlar. İşte motorundan şanzımanına, platformuna vesaire. Ama bu markaların farklı tatlardaki tasarım özellikleri var. Onlara uyumlu şekilde bu araçlar da bu şekilde üretiliyor. Mesela benim en çok dikkatimi çeken Skoda modellerini arkadaşlar, Skoda'nın benzeri araçlara göre iç hacmi genellikle daha büyük oluyor. Dış tasarım olarak baktığınız zaman mesela önde bu gördüğümüz panjur tasarımı artık daha dik. Yatık bir tasarım vardı. Biliyorsunuz Kodiaq'ta bile bu ön panjuru bu şekilde dikleştirdiler arkadaşlar. Ütü izlerinin belirgin şekilde artışı çok ortada. Bakın böyle keskin bir şekilde, mesela polisaj ne derseniz yaparken dikkat etmek lazım. Oraların boyasını düz geçerlerse hemen alıverirler. Günümüz araçlarında bunlar risk. Keza arkaya kadar giden ütü izi de çok keskin. Bu arada bizim aracımız en üst donanım. Premium olarak adlandırılan ve de D S G otomatik şanzıman seçeneğine sahip. Arkada da aynı şekilde tasarımda belirgin keskinleşmeler var. Tüm hatlar, hatta stoplar böyle dışarı çıkık çıkık. Açıkçası Skoda'nın bu yeni jenerasyon modelleri Octavia, işte Kamiq, bu gibi işte Scala, bu gibi araçlarda zaten bu tasarımı çok iyi şekilde biliyorsunuz. Mesela altta bir krom çıta yapılmış. Bu sınıfta çok rastlamadığımız bir şey. Biz de özellikle koyu renkli bir araç seçtik. Çünkü kutu açılışını daha rahat yaptık diyebilirim. Hemen bir içine geçiş yapalım. İçi de böyle. Belirgin bir değişiklik var. Normalde düz bir şekilde yer alan kokpit tasarımı artık bakın aynen diğer modellerdeki gibi böyle asılı duran ekranla şey yapılmış. Bunda mesela üst donanım olduğu için her iki ekranda dijital olarak sunuluyor. Bu arada şöyle bir şey, sunroof üst donanımda bile yok. Mesela bir farklılık yine Octavia'daki gibi bir direksiyon söz konusu. En çok dikkatimi çeken nokta bu iç hacim oldu. Bakın şurayı kendime göre ayarladım. üç dört parmak böyle mesafe vardı torpidoyla. Arkaya geçtim. Arkaya geçtiğim zaman bu kadar mesafe var. Yani neredeyse bir açık karış kadar bir B segmenti hatchback araçta ulaşabileceğiniz en güzel alanlardan bir tanesi diyebilirim. Yani günümüzde artık hakikaten D segmenti premiumlarda bile o kadarlık bir diz mesafesi elde edemiyorsunuz. Yani o açıdan çok takdir ettim. Bagajı da aynı şekilde başarılı mesela. Bakın şöyle bir durum var. Bakın yüksekliği çok güzel. Bagaj hacmi güzel. Altta yedek lastiği vesaire onlar var.
Mesela arkada altta iki tane U S B C var. Üstte de havalandırma ızgaraları var. Buralarda güzel cepler var. Bayağı sıkı. Ekstradan şurada bir telefonluk var. O da güzel. Artık bunları arıyoruz gerçekten. Bu eşya gözü küçük bir suyu koyabilecek büyüklükte bir yer. Hemen öndeki eşya gözlerine de bakalım madem. Bayağı büyük bir eşya gözü var. Bakın kolçak, kapı kolçağı. Şöyle bir zorlarım böyle havada duran şeyleri. Gayet sağlam duruyor. Değişik bir tasarımla sunmuşlar. Burada Fabia yazısı, piyano siyahı bir renkle. Ve de şöyle bir şey söyleyeyim. Kokpit sert plastik. Skoda'nın yine olmazsa olmazlarından bakın kartlık, buz kazıyıcı ve şemsiye ile birlikte müthiş üçlü diyorum ben buna. yedi ileri ve D S G çift kavrama şanzıman olduğunu zaten söyledim. Bir hoşuma giden nokta şu kokpitteki kumaş dikiş. Yani kokpitte yumuşak plastik kullanılmamış Polo'daki gibi. Ama şu trimleri artı buradaki o kumaş dikişli kaplamaları kalite hissini belirgin şekilde bu araçta artırmış. Zaten eğimli, böyle kademeli de bir kokpit yapısı olduğunu buradan net bir şekilde görüyorsunuz. İşte otomatik kliması mevcut bu üst donanımda. Karşımızda son derece alışık olduğumuz bir Volkswagen motoru var. bir litre. Ama şöyle bir fark var. Gücü Polo'da kullanılandan daha yüksek. Onu belirtmekte fayda var. yüz on P S'lik bir motor kullanılıyor. Polo'larda doksan beş P S'lik bir motor var. Tabii torku da ona göre daha yüksek. Yani yakıt tüketimiyle şu ana kadar kullandığım örneklerde beni memnun etmiş motorlardan bir tanesi bu. O yüzden e, bu araçta da tahmin ediyorum mesela biz bir iki T S I ile altı civarında yakıyoruz. bir sıfırlar yine beş buçuk altı arasında yakıyor. Ömrü boyunca normal bir kullanımda altı litre civarı yakacağını ben tahmin ediyorum. Gerçek kullanım koşullarında ortalama. Şu an malum Efe Skoda'dayız ve de Ali Burak da bizim takipçimiz. Kendisi de bir önceki Fabia ile buraya gelmiş servise.
Evet.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk abi.
Güzel tesadüf oldu bu sayede.
Çok güzel bir tesadüf oldu.
<laughs> Evet.
Seninle tanışmak da çok güzeldi.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Güzel bir karşılaştırma olacak. Yan yana çektik arabaları.
Aynen. Evet.
Bir görelim bakalım. Senin tecrübelerini de duymak istiyorum bir öncekinden.
Evet.
Şimdi top sende.
Bir yıl önce almıştım ben eski kasa Fabia'yı. iki bin yirmi bir model. Mart ayında almıştım. Ve araçtan şu anda gayet memnunum. Yakıt.
Kaç bin araban?
Arabam on iki binde.
on iki binde.
Evet.
Güzel. Bir yılda on iki bin kilometre yaptın. Ne yaktın ya?
Aynen. Ee, ortalama, bütün ortalaması altı nokta altı litre. Uzun yolda bayağı bir düşüyor. Ee, dört buçuk litre, beş litre civarına dikkat edersen düşüyor. O açıdan çok memnunum. Performans olarak da memnunum. Bu doksan beş beygirlik bir araçtı.
Evet.
yüz on beygirlik performans farkı da vardır mutlaka.
Evet. Kasayı da daha rahat taşıyacak artık.
Yeni kasayı gördüm, çok beğendim.
Beğendin mi?
Gerçekten merak ediyordum.
<laughs>
Süper olmuş.
Bir içine bak bakalım o zaman.
İçine bakalım.
Şimdi senin aracında daha düz bir tasarım var malum şey olarak.
Evet, bir eski bir tasarım biraz ama bu iç mekan tasarımı gerçekten süper olmuş.
Evet. Hoşuna gitti yani. Bir Skoda sever olarak diyorsun, evet, hayalet ekran.
Hoşuma çok gitti. Hayalet ekranı. Evet, ye-, yeni bir araç alacak olsam gene bunu alırım herhalde.
Bagajı, arka koltuk genişliği olsun, bagaj genişliği olsun.
Evet. Ama fiyatlar malum. Bu vergilerden dolayı iki yüz on beş bin liraya giren araba neredeyse beş yüz bin lira fiyat oluyor.
Fiyatlar çok yüksek abi. Aynen.
O da tabii üzücü.
Gerçekten çok üzücü.
Senin bagajına göre nasıl, bayağı büyümüş gördüm ben.
Bagaj gerçekten büyük.
Yani bir B segmentine göre çok güzel.
B segmentinin Polo'dan falan büyükmüş. Ben öyle duydum.
Hı hı. Evet.
En büyük bagaj bunda B segmentinde. Ben çok beğendim. Tasarım olarak arka far tasarımını çok beğendim. Eski kasaya göre.
Şimdi mesela en ortak noktalardan bir tanesi benim dikkat ettiğim, bak C sütunları birbirine benzer.
Evet, bura, bu kısım.
Ama yenisi daha dinamik olmuş. Bu eskisi, hop, bu da yenisi.
Yenisi. Yani yeni bir araç alacak olsam yine Fabia alırdım.
Aldığında kaça almıştın bu arabayı?
Ben e, iki bin yirmi bir Mart'ta e, yüz seksen bir bin liraya aldım.
Bak sen ya. <laughs> İki buçuk kat.
Evet.
Ne donanım? Üst donanım mı seninki de?
Bu tek donanım olarak geliyordu abi e, iki bin yirmi bir senesinde.
Hmm.
E, premium olarak geçiyor. Süspansiyonları biraz sert geldi bana abi.
Öyle mi?
Bir yıl boyunca kullandım. Biraz hani gevşer, ilk yeni olduğu için olabilir dediler. Ama çok da bir fark etmedi gibi geliyor. Süspansiyonları biraz sertti.
Evet.
Belki yeni araçta daha iyidir.
Bir de arkaya otursana. Bir de arkaya bak. Arka ben bayağı bir rahat gördüm.
Evet, ben es
Seninkinde nasıl?
benimki de bayağı bir dar.
Dar mı? O zaman bayağı bir geliştirmişler.
Arka alan dar. Burada gerçekten daha geniş, daha rahatım.
Bak ben yan tarafı kendime göre ayarladım mesela.
Evet.
Ön tarafta rahat edeceğim şekilde. Arkada bir karış, açık bir karış mesafe kaldı.
Hatta evet.
Evet arkadaşlar, Ali Burak'tan da gerekli bilgileri aldık kendi aracıyla alakalı. Yenisi hakkındaki düşüncelerini de öğrendik. Artık yavaş yavaş kutumuzu açtık, kapatma vakti.
Evet.
Yeni Fabia'yı da böylece sizlere tanıtmış olduk arkadaşlar. Umarız bu kısa tanıtımımızı da yıkama vesaire kutu açılışıyla beğenmişsinizdir. Sana da çok teşekkür ederim Ali Burak.
Ben teşekkür ederim abi. Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Çok sağ ol.
Skoda Efe Plaza'ya da çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu aracı bize temin ettikleri için. Hoşça kalın.